Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle yeni aldığım bir ürünü göstereceğim. Bugün kendimi gösteremiyorum. Çünkü yoldan yeni gelmiştik. Böyle biraz halsizim ne yazık ki. O yüzden dedim ki normal bir kutu açılımı çekeyim. Bunu da çekmek istedim. Çünkü ürünü aslında kullandım ama Ankara'dan annemle babam aldı bu ürünü bana. Ürünü kullandık, orada denedik. Herhangi bir arıza falan çıktığında tekrar verelim diye. Çok şükür bir şey çıkmadı. Daha sonra da kendi evime geldim şimdi. Ürünü de yerleştirmeden önce dedim ki bir güzel bir video çekeyim. Belki alacaklar vardır. Hani öneri ya da bir fikir olur sizin için diye düşündüm. Şimdi şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Fissler'in e, Vitavit Comfort olarak geçiyor arkadaşlar. Bu düdüklüsünü aldım ben. Şöyle kutusunu öncelikle göstereyim. dört buçuk litrelik olan, üstünde ayarlaması var. Zaten açınca göstereceğim. E, fiyatından bahsedeyim şöyle. Arkadaşlar ben bu ürünü beş bin T L'ye aldım. Yani bir düdüklü için evet çok diyeceksiniz ama bence yani çok değil. Ben bunu istediğimde yani annemle babam tabii ki de almaya razı oldular ama birazcık da kararsız kaldılar. Yani beş bin liralık bir düdüklü ne kadar bir işlevi var. Denedikten sonra onlar bile memnun kaldılar. Şu an annem bile kendini almayı düşünüyor bundan. Biz zaten Alman markası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutusunu açacağım. İçeriğine bahsedeceğim. Bu arada ürünü zaten dediğim gibi denedik arkadaşlar. Yani ürün gerçekten fiyatının, e, üstünü bile hak ediyor diyebilirim. Yani senelerce kullanacağımız bir düdüklü. Onda hiç şüpheniz bile olmasın. Şimdi öncelikle şöyle açacağım. İçinden çıkanları göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben normalde Fissler'in Blue Point, e, olanını alacaktım. Şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor, yani şu şekilde her dilden çıkıyor arkadaşlar. Direktmen burada Türkiye olandan. Burada işte kullanımda neler yapılacağı falan yazılıyor. Neye dikkat etmemiz gerektiği, ışıkların ne işe yaradığını, bunları falan bilgilendiriyor. Yani aslında düdük, ben bunu açmadan ö-, açtıktan sonra kullanmadan önce birazını okudum. Yani bir bilgim olsun, yanlış bir hata falan yapmayayım yani o şekilde diyerekten düşündüm. İşte, e, kademeleri ne işe yaradığını söylüyor. İki kademeden oluşuyor bu arada. Bir ve ikinci kademe. Yani bunda neleri pişirirsiniz olarak görünüyor. E, ikinci kademede birazcık daha hızlı pişiriyor. Birinci kademede birazcık daha yavaş pişiriyor. Daha sonra bu kısımda da zaten ürünlerin, e, yani kaç dakikada ve kaçıncı kademede daha iyi pişeceğini onların derecesinde, yani bununla birebir tutacağını düşünmüyorum ama çok fazla olacağını da düşünmüyorum. Yani az olacağını bile düşünebiliriz. Yani kuru fasulye burada yazmıyordu, ondan bahsedeceğim. Burada kuru fasulye yazmıyordu ama ben kuru fasulyeyi haşladıktan sonra beş dakika beklettim arkadaşlar ve beş dakikada pişirdi şakasız bir şekilde. Bu şekilde burada zaten işte balık sote üç dört dakika, bunun gibi et sote, işte et, dana etini iki beş dakika diyor. Bunu hiç pişirmedim yani, e, yalan söylemek istemiyorum ama deneyince göreceğiz bakalım arkadaşlar. Burada bu şekilde böyle. Bu arada ürünün garantisi üç sene arkadaşlar. Normalde düdüklerde bu kadar garanti vermiyorlar ama bu düdüklünün garantisi üç sene. Arkadaşlar ben açtığımı söylemiştim ama ürün aynen bu şekilde paketlenmişti geldiğinde de zaten. Aynen bu şekildeydi. Üstünden bu aparatını kaldırıyorduk. Bu korunması, çizilmesini falan engellemesi için koyulmuştu. Bir poşete daha koymuşlardı. Hı. Evet arkadaşlar, ürün bu. Şöyle birazcık aşağı indireyim. Benimki dört buçuk litrelik söylemiştim. Aslında ben altı litreliğe bakmıştım ama altı litreliği bence çok fazla. Yani eğer alabiliyorsanız altı ve üç, üç buçuk litreliği alabilir. Onun harici altı litre günlük kullanım için bence çok fazla büyük. Yani bu, e, günlük kullanımlar için de yeterli bence. Misafirler için de yeterli.
Şimdi şöyle açılmasını göstereyim. Şurada bir e, böyle kırmızı ve yeşil ışığı, yani böyle bir yeri var arkadaşlar. Böyle yeşil yandığında kapalı olduğunu, kırmızı olduğunda artık açılır bir şekilde de olduğunu gösteriyor. Şu şekilde burası şuraya geldiğinde zaten ürün açılıyor arkadaşlar. Kapatması da bir o kadar kolay. Aynı şekilde bunu şuraya getiriyoruz. Aynen buraya getirdiğimiz gibi. Bunu böyle kapattığımızda zaten tık sesini duyuyoruz ve buradaki aparat yeşile dönüyor. Ben aslında Blue Point olanını istemiştim arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şuradan. Evet arkadaşlar, Blue Point olan bu modeli. Ee, Blue Point Comfort'un bir alt modeliymiş. Bir de Comfort'un üst modelleri var. Evet arkadaşlar, bunun en üst modeli Vitavit Premium diye geçiyor. Bir alt modelinden tam, tam emin değilim ama Vitavit Comfort ve daha sonra e, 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 Blue Point'ler geliyor. Onlar da bir başka. Yani e, fissler düdüklüler ikiye ayrılıyor. Vitavit ve Vita Quick olarak. E, bu Vitavit Comfort olan arkadaşlar. E, Vitavit Kulüp, e, Quick Blue olanların bir üst modeli. Tekrar söylüyorum, dört buçuk litre. Şu şekilde açılımını göstermiştim zaten. Evet arkadaşlar, burası kademesi, yani şöyle bir ve iki. iki de yüksek, yani uzun süre pişecek olanları söylüyor. Burada da daha kolay pişecekleri. Ben genelde ikiyi kullanacağımı düşünüyorum. Bu arada şimdi şu şekilde gösterdiğimde düdüklüyü ısınmaya başladığında arkadaşlar ilk başta sarı yanıyor. Sarıdan sonra yeşil, yeşilden sonra dakikanızı tutmaya başlıyorsunuz. Eğer kırmızı yanarsa basıncım çoğaldı demek oluyor. Eğer sen ocağın altını kısmazsan yani buralardan buhar tahliyesi yapmaya başlıyor. Buraya gelmesine gerek kalmaması gerekiyor. Bu arada Vita Quick Blue'lardan hariç bütün taban aynı şekilde ısı yayılıyor arkadaşlar bunda ve içerisinde şimdi göstereceğim bu aparat var. Şimdi şöyle, bunun altı bu şekilde. Vita Quick'lerde arkadaşlar bu yok, yani tekli alımlarda içerisinde bu aparat yok. Bu su değmeden buharda pişirme aparatı. Bunu da şu şekilde gösterelim.
Düdüklümüzü açalım. Düdüklünün içi bu şekilde arkadaşlar, neredeyse yani şöyle yaptığımda bir karış gayet yeterli. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, fişlerde yemeğinizi yaparken kesinlikle ve kesinlikle normal düdüklüler gibi suyu fazla koymayın arkadaşlar. Yemeğe ne kadar su ekliyorsanız o kadar, çünkü suyu çekmiyor. Aslında yemeğe eklediğinizden birazcık daha az ekleyebilirsiniz. Çünkü suyu asla ve asla çekmiyor. Bu da böyle bir aparat arkadaşlar. Buharda e, pişirmek isteyenleri, buharda böyle işte sebzeleri buharda sevenler için ya da çocuklar için hani buharda ek gıdaya geçerken kullanıyoruz. Ürünü bu şekilde üstüne koyduktan sonra bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bu da buharda pişirme aparatı. Ee, bunu sizinle bir yemek yapacağım ve yemeği yaptıktan sonra da kaç dakikada piştiğini, nasıl pişiriyorum onları da göstereceğim. Bu arada hatta şurada parmağımın şu kısmı birazcık görünüyor arkadaşlar. Bunu yaktım. Düdüklünün havası çıktıktan sonra şimdi mesela bu yukarıda havası giderken bu zaten aşağı iniyor. Ama bunu aşağı indikten sonra düdüklüyü açarken biraz beklemeniz gerekiyor ya da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde açtım mı direktmen parmaklarınıza ısıyı veriyor ve şiddetli bir ısı olduğu için hani dışarı hiç hava vermediği için çok fazla derecede can yakabiliyor. Onu söylemek istiyorum. Bu arada dediğim gibi Ankara'da denedik, kuru, kuru fasulye denedik arkadaşlar. Kuru fasulyeyi ön, kuru fasulyeyi öncelikle biz haşladık. Yani böyle buruşana kadar değil de kabukları çıkana kadar normal haşladık tencerede. Tencereden sonra düdüklüye aldık. Bu arada kuru fasulyeyi ıslatmadan yaptım. Daha sonra tencereme normal yemek şeklinde getirdik arkadaşlar ve beş dakika tuttum sadece. Yani bu ayar yeşile geldikten sonra beş dakika tuttum ve altını kapattım. Çünkü denemek istedim hani kaç dakikada pişireceğini. Eğer on dakika tutsaydım gerçekten çorba yaparmış. O kadar da net söylüyorum size. Bu şekilde. Ee, daha sonra yemek yaparken yine sizinle paylaşacaklarım var arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz bu ürünle ilgili herhangi bir şey varsa onları da tabii ki yorumda cevaplamaya çalışacağım hepiniz için. Şimdi yemeğe geçelim. Arkadaşlar düdüklüde nohut deneyeceğiz. Şöyle tek elle açıyorum. Şimdi şu kadar bir nohut ısladım. Bunu dolaba atarım dedim. Üzerine de biraz su dolduracağım.
Bu kadar ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel haşlayacağım. Kapağını bu şekilde kapatıp ocağıma alıyorum. Arkadaşlar şöyle de göstereyim, ben ikinci ayara direktmen, yani ikinci ayarda bu şekilde duruyor. Ee, bu işaretler de çıktıktan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gösteriyorum. Hatta şöyle bir flash açayım. Şöyle sarı, aslında böyle daha net görünüyor. Sarısı çıkmaya başladı arkadaşlar. Bundan sonra yeşil çıkacak. Ondan sonra dakikayı tutmaya başlayacağız. Bu arada ben diğer tarafta yemekleri yapıyorum. Bir yandan da işte bunu bekliyorum. O şekilde. Evet arkadaşlar, daha yeni sarıyı çekmiştim. Birazcık e, flaşı açmadığım için kapkara çıktı. Şimdi şöyle yeşil çıkmaya başladı arkadaşlar. Tamamen çıktığı zaman dakikamı tutacağım. Altta bir de kırmızı çizgisi var. Onu da göstermiştim. Kırmızı çizgiyi çektiğimde ocağın altını kapatacaksınız ya da en kısık ocağa alacaksınız. Yeşil çizgi gelene kadar. Çünkü bu sefer basınç çoğalmış oluyor. Bunu söylüyor bize. Hatta şu anda yeşil çizgim iyice görünmeye başladı arkadaşlar. Şimdi dakikamı tutabilirim. Yani bir e, altı yedi dakika falan tutacağım ben bunun için. Daha sonra zaten açıp bakarız. Bir de yemeği yaptığımdan sonraya da bakarız. Hatta şu an kırmızı görünmeye başladı. Şöyle göstereyim. Hemen ocağımın altını kıstım. Zaten o inmeye başlayacak. Şimdi ben dakikamı tutmaya başlıyorum. Daha sonra açıp bakarız. Evet arkadaşlar, şöyle de göstereyim. Kırmızı gitti altını kıstığımda zaten. Buna da dikkat edersiniz. Şimdi dakikamı hala ben tutmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu kendiliğinden indi, bekledim. Çünkü o sırada Zeynep'i falan uyuttum ben. Şimdi açacağım bakalım. yedi dakikada neler yapmış. Şimdi arkadaşlar şöyle aldım nohutları. Evet. Bunu yedi dakikada yaptı arkadaşlar. Gördünüz zaten eziliyor şu an, flash var diye birazcık şey çıkıyor ama yeterli bence. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum yemeği yaparak yaparken. Nohutum ıslanmış nohut değil, bunu belirteyim. Bu arada arkadaşlar yemeğimi yaparken şu aklıma geldi. Nohutu ıslatmadım, yani geceden ıslanmadı. Yemeği yapmadan bir yarım saat önce sadece suda bekledim. O halde yedi dakikada pişirdi.
Onu söyleyeyim dedim yani, aklınızda bulunsun. Yani ıslanmamış da on dakikada falan bence hallolur. Arkadaşlar ben yemeğimin suyunu koydum. Normalden birazcık daha az koydum çekmeyeceği için. Şimdi bunu kapatacağım ve beş dakika bekleteceğim yeşil geldikten sonra. beş dakika tuttum arkadaşlar, tamamen pişti. Şu şekilde.